Şeytan yaratılmasaydı cennette mi kalacaktık?
Evet, şeytan yaratılmasaydı cennette mi kalacaktık? Çok insanların kafasını meşgul eden bir sual bu. Yani sanki böyle Cenab-ı Hak insanları cennete cehenneme doldurmak için yaratmış da o yüzden de şeytanı da yaratıp insanların bir kısmını cehenneme sevk etmeyi irade etmiş gibi düşünülüyor. En başta sorunun külliyetiyle anlaşılması lazım. Yani şeytan olmasaydı biz cennetlik olamazdık ki. Cennetlik olamazdık, cennette kalmamızın da bir anlamı olmazdı. Cennetten istifade edecek cihazlar, istidatlar, kabiliyetler inkişaf etmemiş, açılmamış. Cennette olmamızın bir manası olmadığı gibi cennette olduğumuzu bile anlamazdık. Kör, sağır bir adamı dünyanın en güzel sarayına koysan o istidatlar, o kabiliyetler, gözü kulağı açılmadıysa o sarayda olduğunun farkına bile varmaz. Çünkü cenneti cennet yapan en büyük mana saadet ebediye dediğimiz Allah'ı tanımış olmak, Allah'la beraber olmak, Cenab-ı Hakk'a muhatap olmak, Allah'la kavuşmak manası. Şimdi istidatları, kabiliyetleri inkişaf etmemiş. Yani çekirdek olarak tarlaya koymuşuz. Tarladan istifade edemez ki. Mutlaka onun filizlenip fidan olarak tarlaya götürülmesi, göçürülmesi lazım. Yoksa şeytan bize musallat olmasaydı, böyle bir imtihana girmemiş olsaydık, dolayısıyla insan olamayacaktık. İnsani kabiliyetlerimiz gelişmeyecekti. Dolayısıyla biz cennetlik olamayacaktık. Cennete gitsek bile istifade edemeyecektik. Öyleyse mutlaka imtihanın olması için yanlış şıkların da bulunması gerektiği gibi şeytan şart, şeytan da insanın istidat ve kabiliyetlerini inkişaf ettirmek için olmazsa olmaz. İnsanın istidat ve kabiliyetlerinin inkişafı da Allah'ın isimlerine muhatap olmak için muhakkak gerekli olduğundan Cenab-ı Hak insanı bu mana için yarattığı için şeytanı insana musallat etmiş. Şeytan olmasa ne cennet olur, ne cehennem olur, ne de biz cennetlik oluruz. Mesele nerede düğümleniyor? Nasıl çözülmesi lazım? En başta insanın yaratılış gayesini çözmek gerekiyor. Yani bu insanın yaratılış gayesinde, kainatı Cenab-ı Hakk'ın yaratmaktaki maksadında insanın yeri nedir? Sonra insanın yaratılış gayesinde şeytanın yeri nedir? Sonra da cennet ve cehennem niçin yaratılmış? Bütün bunları bilmek icap ediyor ki mesele anlaşılsın. Yoksa meseleyi lokal olarak ele aldığımız zaman çözmemiz mümkün değil. O halde şöyle yapacağız. Cenab-ı Hak kainatı niçin yarattı? Hani ben bilinmez bir hazineydim, bilinmekliğimi irade ettim, kainatı yarattım diyor. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca bütün cemali ve kemalatı zatında bulunduran Cenab-ı Hak da kendini görmek, göstermek, bilmek ve bildirmek için alemi yarattı. Muhatap da görecek, bilecek, muhatap olacak bütün mahlukatın içinde İnsanı yarattı. İnsanı zatına muhatap olacak bütün istidat ve kabiliyetleri cami bir vaziyette. Yani isimleri adedince insanda, Cenab-ı Hakk'ın isimleri adedince insanda latifeler, duygular var. Bu duyguların inkişaf etmesi, açılması gerekiyor. Ta ki insan Allah'ı bütün isimleriyle tanısın. Şimdi biz diyelim mesela şoförlüğü geliştirmek için ne yapıyoruz? Mutlaka araba kullanmamız gerekiyor. Dünyanın en iyi kursuna gitsek, eğer araba kullanmadıysak şoförlüğü geliştiremeyiz. Çok önemli bir nokta bu. Yani şu cesedin o arabaya binmesi gerekiyor. Adeta biz ruh olduk, araba ceset oldu. O cesedi kullanarak şoförlük kabiliyetimizi geliştiriyoruz. Doğru mu? Şimdi onun gibi şu ceset, şu cismaniyet, şu alem, şu dünyada Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerine muhatap olmak için yaratılan, bütün istidat ve kabiliyetlerini geliştirip de Rabbini tanımak için dünyaya gönderilen insan için adeta şu dünya bir ceset. İnsan da bu dünyaya ruh olarak gelmiş, ruhlar aleminden gelmiş, bu cesedi ve şu dünyadaki cismaniyeti kullanarak istidatlarını inkişaf ettirecek. Yani Allah'ın isimlerini tanıyıp Allah'a muhatap olacak seviyeye gelecek. Şimdi fabrikalar eleman alırken vasıfsız eleman alıyorlar. Vasıfsız istiyoruz biz diyor. Çünkü biz kendi elemanımızı kendimiz yetiştireceğiz. 6 ay kurs veriyor. 6 ay sonunda imtihan ediyor. İmtihanı geçenleri daimi göreve alıyor. Kadroya alıyor. Devamlı vazifeye alıyor. Geçemeyenlere maaşına zam, işine son. Çok önemli bir nokta bu. Şimdi Cenab-ı Hak da ebedi bir vazife için kadroya insanları alacak. O vazife nedir? Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerine karşı gelmek, mukabil durmak ve bütün isimlerine tek tek muhatap olmak. Mesela Allah'ın Kerim ismi var. İkram edecek Allah ama ikram edilecek bir muhatap lazım. İkramı anlayacak bir muhatap lazım. Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismi var. Merhamet edecek, Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismine muhtaç olan, merhametine ihtiyaç hisseden bir muhatap lazım. Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi var. Tecelli edecek, adaletine muhtaç bir muhatap lazım ve bütün isimlerini tek tek tanıyıp, anlayıp, ebediyen sonsuz muhatap olacak bir muhatap gerekiyor. Şimdi insanda bütün bu istidatlar, bu kabiliyetler var ama bu kabiliyetleri geliştirmesi için mutlaka insanın zıtların birbirine karıştığı dünyaya gelmesi gerekiyor. İmtihan niye var? Desek ki biz mesela üniversite sınavını kaldırsak bütün liseliler üniversiteli olur mu? Lise sınavını da kaldırsak bütün ortaokullar liseli olur.
Bütün ilkokul sınavını da kaldırsak, sınavları komple iptal etsek, bütün ilkokuldakiler de ortaokulda olur. Dolayısıyla bütün sınavları kaldırınca ilkokuldan başlar herkes hep beraber üniversiteli olur. Ne güzel. Herkes üniversiteli mi olur? Yoksa bütün üniversitelilerin seviyesini ilkokul seviyesine mi düşürmüş oluruz? Değil mi? Şimdi ne oldu? Bütün seviyeler dibe vurdu. Çünkü imtihan olmadığı için çalışma yok, mücadele yok, müsabaka yok, kendini geliştirme yok. Ne yapmayacak? İlkokullu ortaokula yükselemeyecek. Ortaokul seviyesindeki lise seviyesine yükselmek için bir gayret göstermeyecek. Liseli üniversite sınavını kazanıp da üniversiteli seviyesine çıkmak için bir gayret göstermeyecek. Dolayısıyla üniversitelerimizin tamamı ilkokul seviyesinde olacak ve bütün okulların hiçbir anlamı kalmayacaktı. Şimdi Cenab-ı Hak kullarını kendi zatına ebedi bir muhatap olarak sonsuz vazifeye almak için bu dünya imtihanında şeytanı yaratıp insanlığın üzerine salmış. Ta ki şeytanla mücadele ve müsabaka bizim istidatlarımızı, kabiliyetlerimizi geliştirsin, inkişaf ettirsin. Bakın bununla alakalı şurada çok önemli bir nokta var. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri nur ve nuranidir. Yarattığı her şeyde ahsene kulle şeyin halakahu diyor. Yarattığı her şeyde mutlaka güzeldir. Allah Allah, her şey güzelse şeytan da mı güzel? Bak şeytanın kendisi çirkin, kendisi şer. Şeytana uymak günah. Şeytana uymak büyük bir çirkinlik. Ama şeytanın varlık sebebi öyle büyük bir hayır ki. Şeytanın yaratılması öyle külli bir hayır ki. Şeytan olmasaydı insan olmazdı. Yani insanın bütün duyguları, latifeleri inkişaf etmez. İnsanı insan yapan güzellikler, değerler ortaya çıkmazdı. Tohumları attık toprağın altına. Suyu salmazsak tohumların hepsi tohum olarak kalır, toprağa karışır gider. O tohumları ekmemizin hiçbir anlamı kalmaz. O tohumlar toprağın altında bir mücadele, bir müsabakaya girecek. Kabuklarını çatlatıp toprağa yarıp çıkacak ve o şekilde terakki edip inkişaf edecek. Bütün güzellikleri ortaya çıkacak. Adeta insanlık çekirdeğine şeytan suyu salınmış, bazı çekirdekler mücadeleyi kaybedip çürüyüp gübre olup toprağa karışıp giderken bazı çekirdekler de mücadeleyi kazanıp o toprağı yarıp terakki edip meyvedar, muhteşem, mükemmel bir ağaç olmaya doğru terakki ediyor. Bu nokta çok önemli. Bakın, madem Allah'ın yarattığı her şey güzeldir, şeytanın yaratılmasındaki güzellik nedir? Diyor ki, sual, şerri mahz olan şeytanların icadı ve ehli imana taslitleri, musallat olmaları ve onların yüzünden, şeytanın yüzünden çok insanlar küfre girip cehenneme girmeleri gayet müthiş ve çirkin görünüyor. Acaba cemil-i alel-itlak ve rahim-i mutlak ve Rahman-ı bil Rahmet ve cemali bu hadsiz çirkinliğin ve dehşetli musibetin husulüne nasıl müsaade ediyor? Madem Allah bu kadar güzel, kullarını bu kadar seviyor, öyleyse şu şeytanı yaratmasaydı, hepimiz cennette devam etseydik, Adem Aleyhisselam'a musallat olmasaydı. Soruyorlar bazen, adam diyor ki ya Adem Aleyhisselam'ın günahını biz mi çekeceğiz? Şeytana uymasaydı biz hepimiz şimdi cennetteydik diyor. Halbuki Adem Aleyhisselam'a şeytanın musallat olması, Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihracı, bütün bunlar kaderde vardı, olması gerekiyordu. Bu imtihan dünyasının teşkili için ve insanın istidat ve kabiliyetlerinin Cenab-ı Hakk'a sonsuz muhatap olacak seviyeye yükselmesi için. Yedinci mesele de çok güzel bir ifade var. İnsanın yaratılış gayesini anlatırken fenaya gitmek, ademde mahvolmak ve hiçlikte yok olmak için yaratılmamışlar. Belki bekaya terakki ve devama tasaffi ile sermedi vazifeye istidadıyla girmek için gönderilmişler diyor. Yani bu dünyaya gelmemizin sebebi istidadımızı inkişaf ettirmekmiş. Başka yerde çok güzel bir ifade var bunu izah eden. Diyor ki şu dünya ahiretin fidanlık bir bahçesi diyor. Şimdi fidanlık bahçeler seralar olur. Tohumları ekerler oraya. Orada tohumlardan neşvünema bulanlar, uyananlar, filizlenenler tarlaya götürülür. Tarlada daimi vazife için tarlaya ekilir, dikilir. Orada artık meyvedar muhteşem bir ağaç olur. Şimdi bu sera niye? Bu serada demek istidadı inkişaf edenler, filizlenebilenler, uyananlar bozulanlardan ayrılsın ta ki bunlar kadroya alınacak, daimi vazife görmek için tarlada sonsuz büyüyebilecek bir mekan ona tahsis edilecek. Aynı onun gibi şu dünya insanın istidat ve kabiliyetleri için müsait değil. Hiçbir insan dünyaya sığmıyor. Serada çınar ağacının fidanını yetiştirsek çınar ağacı dev gibi fakat sera ufacık. Ne derler? Görenler ne der? Ya bu seranın içinde 1000 tane çınar ağacı var arkadaş. Normalde bir tane çınar bile bu seraya sığmaz. Bu 1000 tane çınar ağacı buraya niye dikilmiş ki? Olsa olsa buradan başka yere götürülecek. Başka yere götürülecek, hem de dallarını kollarını sonsuzluğa doğru atıp uzatabileceği bir mekana gidecek. Yoksa bu çınarlar bu daracık mekana sığmaz ki. Şimdi aynı vaziyetteyiz. Dünya değil mi? Dar, kısa, sınırlı fakat bizdeki istidat ve kabiliyetler çınar gibi. İstidat ve kabiliyetler sonsuza gidiyor. Hiçbir sonlu sonsuzu tatmin edemez. Belli ki bu dünyada bu insanların yaratılmış olması, bu dünyada bu insanlar keyif etsin, lezzet alsın, tatmin olsun ve hayatlarını, ömürlerini burada devam ettirsinler diye olamaz. Belli ki buradan istidadına, kabiliyetine göre koordinatları sonsuza giden bir aleme götürülecek, oraya götürülecek, orada sermedi vazife dediğimiz Cenab-ı Hakk'a sonsuz muhatap olacak bir vazifeye davet edileceğiz. Allah'ın isimleri sonsuz olduğu için muhatabının da sonsuz olması lazım. Şimdi Kerim sonsuz, İkram sonsuz, ikram edilecek zatın da sonsuz olması lazım ki, değil mi? Cenab-ı Hak o esmasına muhatap olarak işte kullarını seçmiş. Bu dünyadaki bu imtihan sonsuz Allah'ın isimlerine muhatap olacak, sonsuzluğa layık olacak insanların seçilmesine, ayrılmasına ve istidat ve kabiliyetlerinin inkişaf etmesine vesile oluyor. El cevap, şeytanın vücudunda cüz'i şerlerle beraber birçok makasıd-ı hayriye-i külliye ve kemalat-ı insaniye vardır. Evet, bir çekirdekten koca bir ağaca kadar ne kadar mertebeler var. Belki zerreden şemse kadar dereceleri var. Bu istidadatın inkişafatı, istidat ve kabiliyetlerin açılması elbette bir hareket ister, bir muamele iktiza eder. Ve o muameledeki terakki zemberneğinin hareketi mücahede ile olur. O mücahede ise şeytanların ve muzır şeylerin vücuduyla olur ki yoksa melaikeler gibi insanların da makamı sabit olur. Şimdi Cenab-ı Hak sadece hayra kabiliyeti olan melekleri yaratmış. Makamları sabit. Şeytan onlara musallat olmadığı için mücadele, müsabaka yok. O yüzden herhangi bir mertebe kat edemiyorlar. Şimdi müsabaka var diyelim, boks müsabakası. Rakip olmasa sen de şampiyon olamazsın. Onun gibi bir de diyor ki sadece şerre kabiliyeti olan şeytanları yaratmış. Bir de ne hayra ne şerre kabiliyeti olmayan hayvanları yaratmış. Bir de hem şerre hem hayra kabiliyeti olan insanların yaratılması lazım ki o ne yapsın? Şerlerle hayırların iç içe bulunduğu bu alemde mücadeleyle, müsabakayla istidat ve kabiliyetlerini inkişaf ettirsin. Cenab-ı Hakk'a sonsuz muhatap olacak bir makama terakki etsin. Demek ki Cenab-ı Hak kullarını cennetten çıkarıp da dünyada eziyet etmek için değil, ebedi ve sonsuz olarak istidat ve kabiliyetlerini inkişaf ettirip sonsuz zatına muhatap etmek için cennetten dünyaya geçici olarak getirip sonra da onları cennetinde ebedi vazifeye alacak. Cennet ve cehennemin yaratılma sebebi de bizi bu yaratılış gayemize teşvik içinmiş. Cennet, cehennem asla amaç değildir. Hedef değildir, araçtır, vesiledir. Birisi kamçı, diğeri de cazibesiyle bizi çekmek, götürmek için. Şimdi kurbanlık hayvanları biz böyle bir elimize bir ot parçası alıyoruz. Böyle o otun peşinden götürüyoruz. Kurban edeceğiz yani. Kurban oldu mu cennete gidecek. Burak olacak. Şimdi eğer otun cazibesi fazla kuvvetli gelmezse ona, eğer iştahı yoksa bu sefer ne yapıyoruz? Arkadan kamçıyla vuruyoruz. Cenab-ı Hak da cennetle çekiyor, cehennemle kamçılıyor. Ta ki bizi yaratılış gayemize teşvik etmek için. Yoksa hiç kimseyi Cenab-ı Hak cennet veya cehennem için yaratmamış.